Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyoruz. Hande Erçel Arkadaş Canlısı programına konuk olmuştu ve bugün programdan kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Tabii ki herkes Hande Erçel'i yepyeni bir projeyle ekranlarda görmek istiyor. Herkesin beklentisi bu yönde. Bakalım Kerem Bursin'le birlikte yeni bir projede buluşacaklar mı? Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.